Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden tam 13. bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Konferans Ligi'nde Beşiktaş'a yenilmiştik. Çok kötü bir mağlubiyet almıştık. Fakat arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok az kaldı. Her an kulüpten atılabiliriz. Ama biz Süper Lig'de tek hedefimiz olan şu anki Süper Lig'de şampiyon olmayı hedefliyoruz. Gelecek sezonda olabildiğince iyi bir kadro dizip çok iyi de bir Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyoruz arkadaşlar. Kariyerimize baktığımız zaman çok fazla mağlubiyetimiz, çok fazla beraberliğimiz var ve o mağlubiyetler de işin aslı, yani çok büyük sıkıntı çıkarttı bize. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman bir de ekstra bir şey yok. Şöyle bir hemen ayarlara gitmek istiyorum. 4 dakika olsun. Haydi bakalım arkadaşlar, Rizespor maçına geçelim. Fenerbahçe Rizespor maçı başlıyor. Sanırsam Rizespor'un stadyumundayız şu anda ve bakalım Fenerbahçe neler yapacak. Cengiz ver pasını Batshuayi. Batshuayi dağlara taşlara vurdu ya Batshuayi. Yani böyle vuruş görmedim ben daha önce. Fred aldı topu, Fred. Fred Szymanski'yi gördü. Sebastian Szymanski vurdu. Defanstan sekiyor top şimdi. Tekrardan alabilecek miyiz o topu? Aldık. Fred müthiş oynuyor şu anda Fenerbahçe. Cengiz verdi L1 artı üçgen. Batshuayi vurdu Tarık. Çok sert geliyor şu anda Fenerbahçe. Szymanski açtı ortayı. Batshuayi içeride. Batshuayi vurdu Tarık. Yine kurtarıyor Tarık. Ferdi verdi pası, BK'ya kadar gitti top. BK verdi şimdi Fred'e. Fred oynadı Krunic'e, çok güzel. Szymanski verdi. Tadic. Yine defans, yine defans. Şu ana kadar Fenerbahçe istediği oyunu sergileyemiyor. Çok fazla hata geldi. Şimdi alır mıyız o topu? Krunic'le birlikte aldık. Rade Krunic. Rade Krunic gidiyor. Rade Krunic. Rade Krunic. Dakika 16'da Krunic attı golü. İşte Rade Krunic. Cengiz Ünder'le birlikte seviniyorlar. Bravo Rade Krunic. Bravo Fenerbahçe diyoruz. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Her gün gümbür gümbür video atmaya devam ediyoruz. Yakında arkadaşlar sanırsam spoiler vermem gerekirse çarşamba günü Divor videosu gelecek, haberiniz olsun yani şimdiden. Güzel bir video oldu diyebilirim. Minçev bu arada faulü verdi hakem. Tadic müthiş aldı şimdi önüne Tadic. Çekti topu, verdi pasını Batshuayi'nin önüne. Batshuayi çok sert gitti ama maalesef topu kazanmayı bilemedi Batshuayi. Şelyev var orada. Topu kaptırıyor Shelvey.
Verdik pası. Batshuayi'ye geçer mi? Geçmedi pas. Mithat orada dikkatli bir şekilde aldı topu. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Perşembe günü Fenerbahçe'nin maçı var. Union Saint ile birlikte. Skoru gerçekten merak ediyorum. Tahminim de yok açıkçası. Tadic bu arada gidiyor. Tadic çekti topu. Tadic. Tadic vurdu Motsi. Valla Rize gerçekten iyi tutuyor. Tadic vurabilirse kafayı belki gol olurdu. Fred BK'ya verdi. BKO Tarık. Yani çekilen neredeyse %90'ını tuttu bugün Tarık. Büyük oynuyor Tarık. BK Djiku vurdu kafayı, olmadı. Batshuayi müthiş çalımla geçti, verdi Szymański'ye. Sebastian Szymański. Yine Tarık. Yani yine Tarık, yine Tarık. İnanılmaz. Açtık ortaya, ortada kimse yok. Fred çekerse topu müthiş olur. Fred, Fred ve gol! Bu golü atacağım içime doğmuştu gerçekten. Fred müthiş vurdu. Harika kontrol sonrası şu vuruşun klaslığına bakın. Seneye müthiş transferler gelecek bu arada bu takıma. Gerçekten çok iyi transferler yapmayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Haydi bakalım. Servin. Ver pası Mithat. Mithat. Servin. Kaptı verdi Şelyev. Şelvey özür dilerim. Krunic. Krunic. Gördü aşağıyı Dušan Tadic'i. Dušan Tadic'ten Batshuayi. Batshuayi inanılmaz çizgiden çıktı top. Fred Szymański Tarık. Yani üst üste pozisyonlar. İşte görüyorsunuz. VAR'dan gelen görüntü bu şekilde. Top tabii ki de zaten görmüştük yani, gol yok. Szymański dikti topu şimdi. Açtı ortayı. Tadic vurdu kafayı, olmadı. Szymański aldı. Szymański. Sebastian Szymański vuracaktı. Vurdurmadılar. Djiku verdi pası, geçmedi. Ve ilk yarı 2-0 bitiyor arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Gerçekten müthiş bir ilk yarıydı. Haydi bakalım ikinci yarıya. Fred. Kaptı topu Fred. Fred. Szymański'nin kaçışını gördü. Bu arada daha iyisini görmüşüz. Szymański üst ağlar. Bu gol nasıl kaçar? Gerçekten akıl almaz bir gol kaçıyor. Sebastian Szymański. Kimse beklemiyordu böyle bir golün kaçmasını. Fred kaptı şimdi kontra atak şansı Fenerbahçe lehine. Verdik pası. Dušan Tadic. Dušan Tadic kaptırmadı Tadic. İçeri sokuluyor Tadic. Gördü Sebastian Szymański. Batshuayi olmadı. Fred. Tam sevdiği noktalar Fred'in. Fred Szymański'ye sekiyor top. Yani artık Ne denilir hiç bilmiyorum. Batshuayi mükemmel bir atak organizasyonu. Cengiz çekti. Cengiz! Dakika 60'ta mükemmel oyunlu 3. golü buluyor Fenerbahçe. Cengiz'in golünü izlememiz lazım. Szymański'den müthiş asist diyebilirim. Cengiz de harika çekti topu. Cengiz Ünder. İşte golü tekrar tekrar izliyoruz. Cengiz. Golün adı. Evet arkadaşlar, kadro değişikliği yaptım. Talisca forvette, Kent'i sola çektim. Emre Mor'u sağa çektim. İsmail Yüksek'i aldım. Bu şekilde kadroyla bakalım devam edeceğiz. Maçın devamında neler olacak? Fred kaptı topu, Szymański aldı. Verdi Emre Mor'un önüne. Emre Mor'un sevdiği toplar. Talisca. Talisca vurmaya çalıştı, olmadı. Ryan Kent'in önünden geçti top bu arada. Neler oluyor orada? Ferdi Kadıoğlu müthiş baskıyla topu kazandırmayı başardı Ferdi. Verdik şimdi topu Fred'e. Fred'den Talisca. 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 Talisca verdi Szymański. Szymański. Oo hocam. Bu arada güzel bir şekilde yine geldik ama topu alamadık. Kent. Baskıda Kent. Kötü pas attırdı Ryan Kent. Bu arada az daha orta açacaklardı. Karar korner. Hoyer ikinci golü arıyor. Çaykur Rizespor. Az daha 2'yi de yiyecektik. Şu anda neler oluyor bilmiyorum. Gol yedik bu arada. Ön direkte Emre Mor'un tutması çok sıkıntı oldu. İşte bu yüzden Emre Mor'un ön direği tutması çok sıkıntı. Emre Mor'u buradan çekeceğim arkadaşlar. Bu sefer de ön direk bomboş kaldı. Minçe vurdu kafayı. Şöyle bir dakika, Osayi Samuel'i bence ön direğe getirmemiz lazım. Bu sefer de oraya verdi. Livakovic müthiş tuttu. Emre Mor. Oha! Böyle bir kayış yok bu arada hocam. Emre Mor'a resmen direkt sakatlamaya teşebbüs bu yani. Osayi verdi bir pası, veremedi. Şimdi geçti pası Emre Mor'a. Emre Mor. Emre Mor çekemedi topu. Emre Mor yine kaybediyor. Alabilir miyiz? Djiku kaptı, verdi bu topu Talisca. Talisca. Talisca kontra atağa çıkarttı takımı şimdi Talisca. Tek başına gidiyor. Anderson. Talisca. Verdi Kent'e. İnanılmaz. Kent. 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 Çok iyi gitti içeri kadar ve az farkla gol olmadı. Szymański de yerini Joshua King'e bırakıyor şimdi. Güzel bir orta gol getirir. King mükemmel orta açtı bu arada. Emre Mor. Boşta kalan topta müthiş gol. Golün adı Emre Mor.
Harikasın Emre. Minçe verdi pası Zekeri'ye. Djiku kaptı orada topu Emre Mor. Emre attı çalımı, gidiyor Emre Mor. Emre Mor içeri dribling yaptı Emre Mor. Emre Mor topu kaptırıyor. Ve maç 4-1 bitecek arkadaşlar birazdan, eğer gol yemezsek tabi. Ve maç 4-1 bitiyor. Fenerbahçe Rizespor karşısında mükemmel bir galibiyet alaraktan 3 puan hanesine yazdırıyor. Bakalım sıradaki maçımız kiminle? Evet arkadaşlar, sıradaki maç için kadromuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi Szymański'yi de yedekler kulübesinde başlatacağım. Bu maçta Joshua King yerine bu şekilde kadromuz var arkadaşlar. Dakika 70 gibi alırız. Sıradaki maçımız Alanyaspor'la. Haydin bakalım maça. Fenerbahçe Alanyaspor maçı. Fenerbahçe'nin başlama vuruşuyla başladı. Biliyorsunuz Talisca bayağıdır gol atamadığı için de üzgünmüş. Ona bugün gol attırmak istiyoruz. Emre. Emre Mor. Başarılı bir dribling yaptı şimdi. Geçti içlerinden. Emre verdi pası. Talisca vurdu, olmadı. Tekrar aldı pası Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor'dan klas bir orta. Ama içeride kimse yok. Beko kaptı şimdi, verdi Lincoln Henrique'ye. Lincoln Henrique kaçmasını bekliyor Kent'in. Kent'in önüne müthiş pas. Kent çok hızlı. Ryan Kent giriyor içeri. Ryan Kent çekti topu. Ryan Kent. Ryan Kent! Olağanüstü bir gol. Gerçekten olağanüstü bir gol. Ryan Kent. Harbiden yok böyle bir gol. Golü izlemek istiyorum. Golün güzelliğine bakın. Ryan Kent aldı, vurdu, falsoyu gönderdi, 90'a astı topu. Ryan Kent gerçekten müthiş gol. Ve Metevski gördüğünüz gibi mutlu. Ryan Kent. Djiku müthiş müdahale geldi Djiku'dan. Emre Mor. Emre Mor müthiş bir driplinge başladı tekrardan. Emre düşürdü yere. Emre müthiş pas. Vur Talisca. Çok kötü Talisca. Emre'nin şu pası bu arada offside. Offside'a yakalanmış Talisca. Kent kaptı topu Kent. Ryan Kent geçti, gördü Talisca'yı. Maalesef geçmiyor top Talisca'ya. Augusto verdi Nova ise. Şimdi baskımızı sürdürüp topu kazanmak istiyoruz. Ah be. Gerçekten inanılmaz. Bu arada faul, baba bir faul yaptık orada. Oğuz. Ama orada Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi Kadıoğlu var.
Ferdi verdi pasını BK'ya. BK'dan Djiku. Djiku'dan Mert Müldür. Mert Müldür verdi Emre'ye pası. Emre müthiş bir dribbling sahibi kendisi ama maalesef topu alamadı Emre Mor. Bu arada Altınbaş Allah'tan kötü vuruyor. Livakovic başlattı, Djiku'ya verdi topu. Djiku'dan bu arada Ferdi'ye müthiş top. Ferdi de harika kontrol etti Ferdi Kadıoğlu. Ferdi verdi pasını Ryan Kent. Kent'ten indirdi Talisca. Talisca! Ertuğrul. Son anda Ertuğrul. Haydi güzel bir gol istiyoruz. Kent açtı ortayı. Djiku vurdu, Ertuğrul. Son anda. Haydi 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 gol istiyoruz. Ferdi verdi Ryan Kent'e. Kent geri döndü Djiku'ya kadar. Djiku'dan Mert Müldür. Mert verdi Fred'e. Fred sevdiği noktalar buralar. Lincoln Henrique. Fred'in sevdiği noktalar dedik. Lincoln Henrique attı golü. Gerçekten Fenerbahçe çok klas oynuyor. Şu golün güzelliğine bir bakın be. Kaleci çok feci uçmasına rağmen topu tutamamış bile. Bravo Fenerbahçe, bravo Lincoln Henrique. Talisca kendi emeğiyle attı, verdi. Müthiş de bir çalım attı bu arada. Talisca, Talisca. Djiku orada kademede, verdi pasını Ryan Kent. Kent güzel oynadık şimdi. Talisca, Talisca girdi içeri. Açtı ortayı. Fred, Fred ve gol. Fenerbahçe yıkıyor. Fenerbahçe yıkıyor Alanyaspor'u kendi evinde. Müthiş bir maç gerçekten. Golleri geçiyorum artık. Ama şunu unutmayın ki Talisca çok çabaladı bugün. Gerçekten çok çabaladı. Bir golü de hak ediyor. İnşallah hak ettiği golü de atar. Fred kaptı topu. Verdi şimdi Lincoln'e. Lincoln'den Talisca. Talisca. Talisca müthiş çekti. Talisca. Ertuğrul verdi geri. Lincoln, Emre. Ama offside bayrağı havada. Offside bayrağı Lincoln'e çıkıyor. İşte şut çektiğinde görüyorsunuz Lincoln offside'daymış. Yapacak bir şey yok. Şimdi başlama vuruşuyla başladı oyun. Fred kaptı topu, verdi Emre Mor. Emre Mor müthiş bir çalım. Verdik pasını Mert Müldür. Mert de verdi. Talisca önüne aldı, vuramadı topa. Talisca gerçekten bugün gol atamazsa ciddi sorunları var. Talisca, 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 müthiş çalımlar bunlar. Talisca direkt! İnanılmaz gol kaçıyor.
Yani gerçekten bu kadar da olmaz diyor denilecek pozisyon bu. Talisca ne yaptın? 5 şut denemiş. 5. Karşı tarafın şut denemesi yok. Mert. Bu arada Emre Mor kapamadı topu orada. Ryan Kent kaptı. Verdi pası Talisca'nın önüne. Talisca hiçbir şey yapamıyor bugün. Gerçekten hiçbir şey yapamıyor bugün. Ryan Kent diğer kanada kadar geldi sırf topu kazanmak için ama maalesef kazanamadı. Fred. Olsun dedi Fred. Kötü pas Fred'in önüne. Kötü bir verkaç. Şimdi Krunic bastı topa. Krunic verdi pası. Geçmedi pas. Fatih Aksoy. Talisca'nın baskısı. Ve şimdi değişikliklerimizi yapalım. Lincoln çıkıyor. Bu şekilde yapalım. Kent'i çıkaralım. Ve Emre Mor'u da bugün gerçekten göremedik bile sahada ama Talisca kalsın arkadaşlar. Talisca bugün atacak, ben inanıyorum Talisca'ya. Haydi bakalım. Cengiz'i gördü şimdi Mert Müldür. Cengiz Ünder. Cengiz giriyor içeri. Cengiz aç ortayı. Cengiz o kadar gitti gitti. Topu dışarı nasıl yolladığını bilmiyorum ama bir şekil yapıp yolladı dışarı. Önde baskıyı sürdürüyoruz bu arada. Dakika 70 olmasına rağmen. Ve önde baskımız başarılı. Cengiz'den müthiş çalım. Cengiz Ünder. Cengiz devam ediyor Cengiz. Cengiz. Cengiz verdi pası Fred'in önüne. Fred bekledi ki Talisca'yı gelsin atsın Talisca. Talisca! <laughs> İnanılmaz gerçekten ya. Mert Müldür diğer tarafı görecek Ferdi'yi. Ferdi hızlı bir şekilde Tadic oynadı. Dušan Tadic verdi pasını Szymański'ye. Szymański o da oynadı Talisca'nın önüne. Talisca da gerçekten ama bugün yani atmamak için mi zorluyor kendini çok anlayamadım ama olsun. Szymański verdi pası. Talisca, Talisca! Talisca! Hele şükür attı golü. Bugün gerçekten çok çabaladı. İnanılmaz oynadı. Ve hele şükür golünü atmayı başardı. Zor da olsa golü yazmasını bildi Anderson Talisca. Gerçekten Tadic şimdi aldı. Dušan Tadic. Dušan Tadic. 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 Ve maç 4-0 bitiyor. Metevski gördüğünüz üzere rakip takım menajerini elini sıktı ve maç sonu açıklamasına çıkacağız arkadaşlar. Maç sonu açıklamalarını yapalım çünkü takımdan atılma ihtimalimiz var. Arda arda galibiyet almamız bence gayet güzel olacak. Şu anda rakipsiz izleyeceğim. Olabildiğince oyuncularımın başarısı falan diyeceğim. Takımın moralini yüksek tutmamız lazım.
Skor onlar için adil olmalı falan diyelim.
No further questions, thanks.
Başka soru sormayacağım dedi. Hep takım hakkında sorular geldi. Sıradaki maçımız Konyaspor'la. O da bir sonraki videoda olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Video fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.